Efendim günaydın, hoş geldiniz. Doğru Tercih başlıyor. Gününüz mutlu, güzel, huzurlu geçsin inşallah. Ülkemiz için bereketli, güzel bir gün olsun. Evet, çok değerli bir konuğumuz var. Yeditepe Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nin dekanı Profesör Doktor Sayın Arif Ergin hocamız bizlerle birlikte. Efendim şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk Sadık Bey.
Bu reklam arasındayken hocama şunu sordum. Dedim ki mühendislik fakültesinde felsefe dersleri var mı dedim. Hocam da dedi ki
Duygusal zekayı mühendislere aşılamamız lazım.
evet.
O yüzden keşke daha fazla felsefe dersini mühendislik fakültelerine koyabilsek.
Hı hı. Hı, tabii. Ne gibi bir katkısı olurdu? Çünkü öyle bir dünyada yaşıyoruz ki artık tamam kendi branşını iyi bileceksin ama yetmez. Başka şeyler de lazım. Hani o T cetveli gibi. Hem genişlemesine hem derinlemesine. Evet.
Evet, hem yatayda hem düşeyde iyi insan kalitesine sahip meslek sahibi yetiştirmemiz lazım.
Hı hı. Hem dikeyde. Evet.
Mühendislik biliyorsunuz hendese, hesap kitaptan gelen bir meslek. Matematik, fizik tamam çok güzel. Ama günün sonunda baktığınızda mühendislik insanların ihtiyaçlarına cevap vermek üzere yapılan bir iş.
Hı hı hı.
Dolayısıyla karşınızdaki insanın ihtiyacını iyi anlayamıyorsanız, onun ihtiyacını iyi gideremiyorsanız veyahut da değişik yapabilecekleriniz arasında doğru seçim yapamıyorsanız o zaman iyi bir mühendislik icraatı da yapmanız mümkün değil.
Çünkü işin içine bir de ergonomi giriyor. Öyle değil mi? Hı hı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki sözünüzü kestim ama temel mühendislik dalları vardır.
Estağfurullah.
İşte bildiğimiz makinedir, kimyadır, elektriktir, inşaattır.
İnşaattır.
Bunlar temel çekirdek mühendislik dalları. Fakat öyle bir noktaya geldik ki hani nesil nesil bunlar değişti. Artık hibrit dediğimiz mühendislik dalları ortaya çıkmaya başladı ve bunlar çoğalmaya başladı.
Evet.
Nereye doğru gidiyoruz? Temelden mi başlamak lazım? Yoksa bu hibritlerden birini mi yakalamak lazım? Ne dersiniz?
Bu konuda bence şu anda tercih dönemindeyiz. İnsanların, öğrencilerin kendi içlerinde ne bulduklarıyla alakalı bir soru bu. Eğer çok kararsızım, yani genel olarak mühendislik hoşuma gidiyor. Hatta belki mühendislik hoşuma gitmiyor ama mühendislerin çözdüğü problemler hoşuma gidiyor. Mesela tıptaki problemlerin bir kısmı çözümü mühendislikten gelen şeyler. Bunu eğer söylüyorsa o zaman temel birinci nesil dediğimiz o demin saydığınız dört temel mühendislik alanından bir tanesine girmesi öndeki yelpazeyi açacaktır. Yani baktığınızda inşaat mühendisliği sadece bina mı yapar? Hayır. Su havzaları, zemin etütleri bir taraftan, trafik mühendisliği ayrı bir taraftan gelişen dallardır. Keza makinanın da çok değişik sıfatı var.
Sadece makine yapmaz.
Sadece makine yapmaz. Elektronikçi sadece elektrik devresi yapmaz. Kontrol teorisiyle de ne bileyim elektromanyetik dalgaları haberleşmeyle de uğraşır. Dolayısıyla çok emin değilim diyenlere ben temel mühendisliklere girmelerini ve buradan kendilerine bir ufuk açılacağını düşünüyorum. Ama yok ben evet bilgisayara odaklandım diyen birisi için mesela bilgisayardaki bir sonraki nesil ne dersiniz? Çok baz bir kelime. Efendim yapay zeka, büyük veri analizleri, siber güvenlik gibi konular bilgisayardan dallanıyor. Malzeme mühendisliği kimyadan geldi ikinci nesil ama üçüncü nesil nereye gidiyor dediğinizde nanoteknolojik ürünlerin yapıldığı bir ortama gidiyoruz. Bunda da bir yanlış anlaşılma olmasını ben istemem. Üçüncü nesil dediğimiz böyle çok dar alanlı yerler değil. Mesela kimyadan türemiş olan bir gıda mühendisliğine baktığınızda bir ucunda gastronomi ve mutfak sanatlarını açılıyor. Güzel Sanatlar Fakültesine. Öbür tarafından diyetetik dediğimiz tıbbın bir dalı haline gelmiş bir tarafı açılıyor. Bir ufuk açılması var. Ya bilgisayarın da öyle bir ufuk açılması olur mu? Gayet olur. Mesela bilişim hukuku dediğimiz şey bugün hackerların işledikleri bilişim suçlarını belirli sonuçlara bağlamaya çalışıyor ama teknik altyapıda bilgisayar, elektronik altyapısının ne olduğunu anlamadan bu hukuki problemlere müdahale etmek mümkün değil. Dolayısıyla belki bilgisayarcı olursunuz, büyük veri analizcisi olursunuz. Bir tarafınız işletmeye, e-ticarete, belki hukuka bile açılacağınız bir kapı oradan sizin önünüze çıkabilir.
Mesela şimdi yapay zeka aldı başını gidiyor. Yapay zeka ve veri mühendisliği, işte sistem analistliği gibi, veri analistliği gibi.
Evet.
Şimdi o da olabilir, bilgisayar mühendisliği de olabilir.
Tabii.
Yani buradan başlayıp oraya da rahatlıkla ulaşabilirsiniz, öyle değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Dolayısıyla yani böyle meslekleri biz sanki böyle tercih listesine baktığımızda kutu kutu ayrılmış şeyler olarak görüyoruz ama gerçek hayat öyle değil.
Kutu kutu böyle, değil mi? Evet. Halbuki öyle değil.
Bir misali ben her yerde paylaşmayı çok seviyorum. İzin verirseniz sizinle de paylaşayım.
Estağfurullah tabii ki.
Mühendislik okulunda okuyan veyahut da herhangi bir okulda okuyan birisi çıktığında bunu 20 sene, 30 sene uygulayacağı meslek yapmak istiyor.
Hı hı.
Fakat işveren tarafına masayı çevirelim. Ben bir işverensem eğer, kitaplarda çözümünü bulacağım problemleri çözmek için bir kişiye aylarca, yıllarca maaş ödemeyi istemem.
Tabii.
O zaman ben bu insana niye maaş ödüyorum sorusunun cevabı aynen demin dediğiniz gibi. Katı bir formalizmadan geçmiş değil, oradaki yetenekleri ve alet edevatı, gereçleri kullanmasını, yöntemini geliştirmiş insana ihtiyacım var. Çünkü bugünün ihtiyaçları kitapların yazıldığı döneminden farklı.
Evet.
Birisinden bu ihtiyaçları duyduğu zaman ona yeni çözümler üretebilecek insan kaynağı lazım.
Şimdi sizde mühendislik fakültesinde 10 tane bölüm var zannedersem, değil mi?
Evet.
Şimdi tabii ki ilgi ve alaka son derece önemli. Bu bölümlere baktığımız zaman tamam bunlar geçerli. Ama cevval bir mühendis nasıl olur? Yani bölümler insanı cevval yapmaz. Tamam geçerli bölüm diyebiliriz ama geçerli bölümü kazandım ben de geçerli olurum olmaz.
Evet.
Sizin gözünüzde dekan olarak yani cevval bir mühendis nasıl olmalı? Siz cevval mühendisi yetiştirmek için ne yapıyorsunuz?
Evet. Cevval mühendis Merak etmeye devam etmeli.
Güzel. Hiçbir zaman doymayacak.
Doymayacak. Yeni bir şey çıktığı zaman ama teknolojik olsun ama sosyolojik olsun mesela.
Hiç fark etmez.
Bunun içerisinde kendisine bakan yüzüyle, mühendise bakan yüzüyle neler yapılabilir, başkası bu işte ne yapmış, bunları gören, araştıran, merak eden bir insan olması önemli. Biz bunu yetiştirmek için ne yapıyoruz? Bu böyle kitaplarda chapter chapter öğretilecek bir şey değil netice itibariyle.
Yok.
Kendi içimizde mümkün olduğunca şanslıyız. Üniversitemizde 13 fakülte, 70 küsur bölüm, 77 tane bölümle birlikte aynı masanın etrafında yemek yediğimiz insanlar var. Bunu biz akademik faaliyete de dönüştürmek istiyoruz. Mesela nedir? Demin verdiğim örnek, mesela bilgisayar mühendisliğinde bitirme projesi yapan bir öğrenciyi bilişim hukukundaki bir problemle eşleştirmeye çalışabiliriz. Veyahut da ne bileyim genetik ve biyomühendislikteki bir arkadaşımızı bitirme projesini veya ders alırken sağlık bilimlerinde immünolojiyle entegre halde yapabiliriz. Bir genetik hastalıkla ilgili bir olguya dokunmasını sağlayabiliriz. Hiç olmadı, hiç olmadı. Gıdada mesela gıda zehirlenmeleriyle ilgili uzmanlaşacak, proje yapacak bir öğrencimizi görsel sanatlardan bunu insanlara, halka bir poster içerisinde nasıl duyurman gerekir deyip o alana doğru onu yönlendirebiliriz. Böylece cevval mühendislerimiz nereye bakarlarsa baksınlar hayat içerisinde kendilerinin yapabilecekleri bir şey görürler.
Çok güzel. Esasında şu var, yani bu söylediğimiz şey sadece mühendislik için değil, bütün bölümler için.
Tabii.
Herkes için. Yani hem bulutların üstünde uçacak hem de ayakları yere sağlam basacak.
Evet.
Öyle değil mi?
Gözü bulutlarda, ayakları yerde olması gereken bir durum.
Aynen öyle. İşte bunu yaptığın zaman zaten bu ruha sahip olduğun zaman zaten pek çok şeyi halledebilirsin.
Evet.
Peki şimdi biyomedikal mühendisliği ilk kurulan, yani Türkiye'deki bu alanda öncü olan bölümlerden bir tanesi. Daha önce bu bölüm Boğaziçi ve ODTÜ'de sizin ODTÜ kökenlisiniz.
Evet, doğrudur. Evet.
Yüksek lisans programıydı.
Doğru.
Değil mi?
Yani işte bu demin söylediğimiz birinci, ikinci, üçüncü nesil meselesinde bizim zamanımızda biyomedikal mühendisliği daha etiketi verilmemiş, birinci nesilden doğmaya hazırlanan bir bebek halindeydi.
Hı hı. Onun bir yansıması. Evet. Aynen öyle.
Ama 2000'lere gelince işte Yeditepe'nin de önderliğini yaptığı 2-3 konudan bir tanesi bu. Biyomedikal konusunda ayrı bir mühendislik alanı olması gerektiğini, bir ucunun hastanedeki tıbbi cihazlar, ölçüm tekniklerine, öbür elinin de elektronik bilgisayar gibi teknik konulara uzanması gereken ayrı bir dal olarak onu etiketledik.
Bir zamanlar endüstri mühendisliği çok tercih ediliyordu. Yani yok satıyordu.
Evet.
Sonra biraz boş kalmaya başladı. Niye öyle bir durum ortaya çıktı? Yanlış bir teşhis mi? Şu anki durum nedir?
Yok. Şu anki durum Hala belirli bir kabuk değiştirmesi yaşıyoruz endüstri mühendisliğinde. Endüstri mühendisliği aşağı yukarı mühendisliklerin mühendisliği diye tanımladığım çatı mühendisliklerden bir tanesi.
Doğru.
O konuda da biz bir farklı yaklaşımımız oldu. Türkiye'deki ilk sistem mühendisliği kavramını ortaya koyan, bunu da endüstri ve sistem mühendisliği bölümü altında lanse eden bir yapıda olduk. Çünkü işin endüstri mühendisliği biraz daha optimizasyona, işletmeye yönelik bir yüzüyle bakarken olayı, yapıyı bir sistem halinde görüp bunu nasıl kontrol parametreleriyle yaşatacağınızı anlamak ayrı bir dal olarak gözüküyordu.
Doğru.
Biz bunları kendi bünyemizde evlendirdiğimiz zaman piyasadan bizim mezunlarımızın yaptıkları işlerden çok pozitif geri beslemeler gördük. Çünkü olayı ne bir optimizasyon işletme problemi olarak görüyorsun ne de sadece o tarafı bilmeden bir sistem kuruyorsun.
Şu soru size de geliyordur değil mi? Şimdi öğrenci veya veli doğal olarak tabii ki bu olayla ilk kez karşılaşıyor. Hocam diyor mesela makine mühendisliği nasıl diyor? Eskisi gibi hani galiba çok geçerli değil. Yani biz onu pek düşünmüyoruz. Halbuki çok yanlış bir düşünce bu. Öyle değil mi?
Tabii yani
Yani makineden başlarsın, mekatroniğe kadar gidersin. Makineden başlarsın, sistem kontrol mühendisliğine kadar gidersin.
her şey.
Robotiğe kadar gidersin. Yani sonu yok ki. Evet.
Yani makine mühendisliği ne mühendisliği ismini değiştir deseler ben alet edevat mühendisliği derim.
Tabii.
Çünkü nerede bir araç gereç, yani şu bardak bile bir araç gereç, ergonomisi de var ama malzemesiyle, mukavemetiyle, dinamiğiyle o bir makine mühendisliğinde konusu olabilecek bir şey. Hele hele hareketli parçalar. Bir konuda çok teşekkür ederim makine mühendisliğine değindiğiniz için. Makine mühendisliğinin yapısı değişiyor. Neden? Çünkü 20 yıl önce makine mühendislerinin elinde bu kadar kuvvetli bilgisayar destekli tasarım yetenekleri yoktu.
Yoktu.
Yani bir parçayı oturup da mumdan veyahut da başka bir malzemeden katı modelini üretmeden elini de yapamıyordun.
Modelleme sistemi öyle değildi. Evet.
Ama şimdi 3 boyutlu ortamda bunu koyuyorsun, kurguluyorsun.
Tabii.
Hatta hareketli hale geldiği zaman neresine kadar deforme olur, onu bile daha üretime geçmeden bilgisayar başına görüyorsun. Dolayısıyla makine mühendisliği eskiden bilgisayardan uzak gibi algılanırken şu anda iç içe geçmiş. Her türlü yeteneğin de bilgisayarıyla, programlamasıyla ama bir taraftan teknik analizleriyle de birleştirecek bir yapı olması lazım.
Bana deseniz ki ya Sadık Hoca seni hiç sınava falan almayacağız. Şu 10 tane bölümden seç. Ona kararı sana bıraktık.
Evet.
Hiç sınav yok, kontenjan yok, kapılar açık. Ben malzeme bilim ve nanoteknoloji mühendisliğini seçerim.
Niye? <laughs> Soruları siz soruyorsunuz ama.
<laughs> Evet, güzel bir soru.
<laughs>
Ya şimdi bunun içinde kimya var.
Evet.
Bunun içinde makine var. Ondan sonra bunun içinde ne bileyim fizik var. Yani o kadar dolu bir alan ki buradan çıktığın zaman senin her türlü ihtiyacını karşılayacak bir bölüm. Ve çok yani hani makinede örnek verdiniz ya, şu bir malzeme esasında.
Evet.
Şu bir malzeme, şu bir kullandım. Evet.
İçindekinin sıcaklığını rengiyle gösteren bir malzeme yapmak isterseniz yine malzemeye döndünüz.
Olduğumuz her yerde o var.
Evet, vücudunuza sokacağınız implant da malzeme mühendisliğinin söz konusu olduğu bir şey.
Şimdi onun için.
Mesela tıp alanında o kadar çok malzeme yönelimli şey kullanıyoruz ki, hele hele şimdi nanoteknolojinin de gelişmesiyle birlikte bir vücudumuzdaki implantın ya da ilaç salgılayacak bir yapının nano boyutlardaki parçacık yapılarını, örgü yapılarını ayarlayarak yeni yeni teknolojiler önümüze geliyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Tabii. Kesinlikle.
Antimikrobiyal, mikrop
Hatta biyocu da genetik mühendisliğine kadar uzanıyor yani.
mutlaka uzanıyor. Yani <laughs> kendi içimizdeki işbirliklerinden bahsetmem gerekirse organoid nakli yapacak olan birileri genetik uyumluluk vesaire konusuna baktıkları gibi vücudumuzun asker olan T hücrelerinin bunu vücut dışına atmaması için etrafına nasıl bir nanoteknolojik örgü koymamız gerektiğine dair çalışmalar yürütüyoruz şu anda.
Çok güzel. Şimdi olayın tabii teorik kısmı, laboratuvar kısmı kuvvetli ama olayın bir de sektörel boyutu var. O işbirliği var. O konudaki çalışmalarımız nasıl?
Evet. Bizim görüşümüz şudur, topluma katkıda bulunmayan bir mühendislik sadece rafta kitap olarak kalan bir mühendislik oluyor. O yüzden de yani bunun değişik veçeleri var. Bir veçesi şu, öğretim üyelerimizden bizim beklediğimiz gerçekten sektörlerle iş yapabilirliklerini göstermeleri.
Tabii. Yani sadece ders verme, bir de çalış
Evet, yani bir hoca derse girdiğinde kitabı bilgisinin üzerine geçen gün ben de falanca fabrikadaydım, şöyle bir problemi bu yöntemle çözdük diye anlattığı zaman orada intikal ediyor.
diyebiliyorsa çok güzel.
Evet. Bu için bir veçesi. Öğrenciye bakan veçesi de şu. Hoca kendisi fabrikalarla gidip işler yapıyorsa tek kişinin kuvveti değil, arkasında öğrencileriyle oluşturduğu bir grup oluşması lazım. Giderken yanında götürür, staj için onlara bir imkan sağlar, bitirme projesine sektörden de bir hakem çağırır ve sektörden gelen hakem sektör ağzıyla soruları soracak, o gözle tartacak öğrenci. Onun da hem öğrenciye katkısı var, olayları doğru konjektürde yerleştirme, hem de iyi işçi arayan sektörün insanları, ya evet bu çocuk bazı problemlere farklı yaklaşıyor, istediğim şeyleri bundan alabilirim deyip o irtibatı kurabileceğimiz bir yapısı oluyor.
Ben şöyle bir şey isterdim, isterim esasında. Yani öğrenci mezun olduğu zaman işte yabancı dil falan filan 5 yıl sonra iş aramayacak hocam.
Evet.
5. yılda işte çalışıyor olması lazım. O iş arama veya staj dediğimiz yahut da nişanlanma dediğimiz iş yeriyle o 4-5 yılın içinde olması lazım.
Evet, Mühendislik Fakültesi'nde bizim staj yönergemizde bir değişiklik yaptık geçtiğimiz senelerde. Uzun dönemli staja izin veriyoruz dedik. Eğer öğrenci 3. ya da 4.
Ayarlayabildiyse tamam.
yılında boş derslerden ayırabildiği boş günleri varsa, ki 4. yılları genellikle buna göre programlıyoruz.
Bir dönem boyunca, bazen 16, 17, 20 hafta boyunca iş yeriyle gidip staj ilişkisine girebilir. Bu çok daha sağlıklı çünkü işveren de 20 günde 4 haftada iş teslim etme mümkündür.
Hatta ikinci yıldan itibaren hocam, yarı zamanla, çeyrek zamanla, hafta sonunun zamanla neyse.
Mesela bize stajda limit yok.
Evet.
Gönüllü yapabileceğiniz stajda kaç adet olduğuna bakmıyoruz ama en az bir staj yapmadan da yakanızı bırakmıyoruz öğrenciyseniz.
Çok güzel. Peki süremiz doldu ama çok kısa rica edeceğim.
Bu kapılar açık.
Yurt dışı işbirlikleri, bu da son derece önemli esasında.
Yurt dışı işbirliklerinin neresinden başlayacağımı bilmiyorum. <laughs> Çünkü Erasmus zaten yürüyen bir program ama onun ötesinde stajları mesela yurt dışında kendi araştırmacılarımızın, hocalarımızın tavsiyeleriyle öğrencilerimizin gidip geldiği ortamlarımız var.
Ne güzel ya. Ne kadar güzel.
Yüksek lisans, doktora da aynı şekilde müşterek tezlerimiz, değişim programlarımızda yürütebiliyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Şeref duyduk.
Ben çok teşekkür ederim Sadık Bey.
Evet, laboratuvarları, ondan sonra teorisi, öğretim kadrosu, işbirlikleri hakikaten kurulduğu yıldan beri parıldıyor, ışıldıyor Yeditepe Üniversitesi Mühendislik Fakültesi. Kısa bir aramız var, sonra tekrar birlikteyiz. Haberiniz olsun efendim.